Üniversite okurken radyolar açıldı. Ben sadece yapacağıma inandım. Ben dedim ki radyoya gireceğim dedim. Benim bütün arkadaşlarım dedi ki girme, yapamazsın, R'leri söyleyemiyorsun dediler. Ben dedim ki olsun, deneyeceğim dedim ve radyoya başladım, yaptım. Eskişehir'de radyo iyi gittikten sonra İstanbul'a radyoya gideceğim dedim. Eskişehir'deki bütün arkadaşlarım dediler ki İstanbul'a gitme. Niye dedim? İstanbul büyük yer, küçük yerin radyosunda yaparsın, büyük yerin radyosunda yapamazsın sen dediler. İstanbul'a radyoya geldim, oldu. Arkadan Number One T V'ye geçecektim. Arkadaşlarım dediler ki geçme. Ni- niye dedim? Dediler ki e, radyoda görünmüyorsun. Yani bu başka bir şey, sıcaklığın var. Televizyona geçersen sıcaklığın kalmaz dediler. Number One T V'ye geçtim. E, oldu. Arkasından Kanal D'ye Kanal D'ye geçecektim Number One T V'den. Bütün herkes dedi ki Kanal D'ye geçme. Niye dedim? Number One T V küçük, kendi halinde. Kanal D büyük dediler ve Kanal D'ye geçtim. Bugün de burada.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.